Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Livik'teyiz. One Man Squad oynuyorum. Hemen silahlarımızı alalım arkadaşlar, bakalım. Ama burada fazla oyalanmayacağım çünkü alan hızlı geliyor arkadaşlar. Livik'i biliyorsunuz her zamanki gibi tabii ki. Bir sıkıntı da yaşamak istemiyorum. Şöyle otomatik daha iyi olur şimdilik diyecektim ama neyse bakalım bu neymiş. Uf, M4. Normalde kesinlikle alırdım ama şu an sanırım alamayacağım artık. Hayırdır? Evet, M200'e geçelim. Geçelim abi. Biraz daha gerçekçi silahlara geçelim. Ama kaskım yok sanki benim ya. Aa, harbi yok. Artık var. Abicim ne oluyor orada? Bak biz yokuz diye burada birbirinize kıyıyorsunuz. Ayıp ya. Bak gelirim. Bak uyarıyorum. Ben uyarımı yaptım. Geliyorum. Bundan sonra yandınız oğlum. Ya da ben yandım. Ne sıkıyorsun lan bana? Kankacım. Evet, ikisi de gitti arkadaşlar. Çok güzel bir killdi gerçekten. Oğlum ne oldu lan bir anda? Evet, 3 kişiyiz burada. Bir kişi var ama o kim acaba? Neyse, bizim için bir önemi yok. Evet, avuk aldık arkadaşlar. Bu nasıl bir şeyden arkadaşlar? Neyse. <laughs> Oh. AK'yi yükseltelim mi? Doğru mu bu da ya? Oo, bu ne lan? Kaç tane 3 olmuş. Şöyle arkadaşlar. Tamam, çünkü AK'yi o kadar sık oynamıyorum. AUG öncelikli tabii ki. Ama şimdi hiç oyalanmayacağım. Dur. Çünkü bakın alan geliyor, sıkıntı oldu. 3 kişiyiz, evet. Bir kişi daha gelmiş sanki bize. Sonra geri gelmesin bir de bunlar? Ha yok. Dur şu ağrı kesiciyle basalım, atlayalım arkadaşlar. Gezelim sonra artık. Abi kişi terk etti burayı.
Yalnız burada olurlarsa harbiden patates olduk. Artık hayırlısı neyse olsun diye diliyoruz. Tamam, M4 mü alsak? Aynen, hiç riske atmayalım arkadaşlar. Tabii ki avgı da çok seviyorum ama o riski göze alamıyorum şu anda. Bazen çok tepiyor biliyorsunuz zaten. Ama bir kişi nerede acaba? Bir anda çıkıp beni tarayacak gibi hissediyorum. Niye acaba? Aha. Ananı satayım. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Kapat. Harbi dedim gittik ha. Kanka uzatılmışı buna taksana. Yalnız AK'yi bırakabilirim ben ya. Yakın mesafe çok iyi de işte. O bırakmayalım. Niye bırakıyoruz ki? Bir ağrı kesici içelim arkadaşlar. Sonra yolumuza devam edelim. Evet çıktık arkadaşlar. Allah. Oğlum nereye attın lan bizi? Oo. Evet ama dur, yukarıdan da bir ses geldi. Aynen, hiç riske atmayacağım arkadaşlar. Sıra sıra bakacağız. Sakinliğimizi koruyalım abi. Hiç gerek yok. Önce oraya bakasım geldi. Niye bilmiyorum. Ona göre mişteğini oynarız arkadaşlar. Ne kadar sıktın lan. Nerede bu? Bilmiyorum yanlış mı yaptık ama bakalım, yaklaştık. Evet. Bu muydu yani? Aa, ortada biri ölmüş. Ama yok yok, bu yine bir şeyler var ama anlamadım. Gidelim. Burayı hiç sevmedim. Bir aslında bir dur tepeye bir çıkalım. Önce arka tarafa bakalım. Oradan bir araç bakalım. 5 kilimiz var. Fena değil okyanus. Sesi diyecektim. <laughs> Bir ağrı kesici dönelim ama şey pardon. Yani şırınga basalım.
Aynen bak tahmin ettim. Abi burada kesinlikle bir şeyler dönüyor zaten. Aa o az önceki vuran o adam işte. Oğlum sen ne araya gittin? E sen nane yemedin mi şimdi? Beklemeyi de sevmiyorum ki abicim ya. Bir aracımızı alalım. Kendine fazla güvenmeyeceğim bazen hayatta. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Bak bunlar bot mu lan? Nasıl bir teşkilata denk geldik oğlum biz? Neyse dur o öldü. Arkayı kollayalım mı bu arada? Tamam o ölür ya. Biz gidelim arkadaşlar bence. Allah Allah. Enteresan bir takım. Harbiden sıkıntılı. Evet şöyle bir yine geçeyim oradan da ne olur ne olmaz. Bence hiçbir şey olmaz da neyse. Konuşuyorlar mı acaba? Bak kimseden ses yok. Evet 10, 11 kişi var oyunda. 8 kilimiz var. Ama bir sıkıntılar var ya. Bir tuhaf bir oyun oluyor abi bu nedense. Evet şurada arkadaşlar bunu bir yiyeyim, ekstra bir canım olsun. Sonra yolumuza hemen devam edelim. Bam bam devam. Bakalım biz neler yapacağız.
İyi, alan burasıymış. Şu tepeyi alalım biraz bakalım mı sağ sol diyeceğim. Bakalım kimse almış mı burayı? Ha, burası da çok açık ya. Baksana hemen birini burada haşlamışlar zaten. Adam harbi patates olmuş. Evet arkadaşlar, bu saatten sonra Scar'a geçtim ben. Çünkü biraz daha spreyli dakikalar bizi bekliyor olabilir. Oha lan. Adam düştü diye bıraktık. Adamın bize yaptığına bak. Bot ya bu ama. Çık lan. O değil de sağlam biri gelirse biz harbi nanay yani. Ama olsun. Gelsin abi, fark etmez bu saatten sonra. O. Can basan bot. Yok abi biz burada Allah. Ne oluyor lan? Biz burada beklersek bu bize zarar. Harbiden zaman kaybı. Tamam yerimiz iyi ama işte çatışmadan da duramıyorum ki abi. Gidesim geliyor. Onlar bana gelecek eyvallah. Tamam ona bir şey dediğim yok. Ya bir yanım diyor ki git dal. Sonra diyorum ki gerek var mı? Şu anda tam şeydeyim yani. Bir Arap'ta kaldım yani. Ama bekleyeceğiz arkadaşlar. Gerek yok risk atmaya. Hadi lan. Şu karşıya mı alsam ya? Harbiden geçeyim karşıya alayım ben de, hadi bakalım. Bunlar bir şeyler çeviriyor ama anlamadım, dur. Gel.
Tamam bu gitti. Oğlum alan ölme bak. Ya gel delikanlı gibi. Tamam evet arkadaşlar. E ne oldu? Ana. Oğlum bir botla biz mi kaldık lan? Evet. Aa bot değilmiş o Emir.
We are number.
Emir güzel oynadın kardeşim. Eline sağlık. Arkadaşlar gerçekten güzel bir maçtı. 11 kill'le fena değildi arkadaşlar. Ben çok beğendim gerçekten ama yeni kıyafetim, yeni çantamı umarım beğenmişsinizdir. Destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.